Dünya üzerindeki sekiz kadından biri meme kanserine yakalanıyor. Bu çok ciddi bir oran. Tabii teşhis ve tarama yöntemlerinin artmasıyla biz bu oranların arttığını söyleyerek kendimizi teselli edebiliriz ama özellikle menopozdan sonra ama hormona duyarlı böyle bir meme kanser riskinin artışında başka sebepleri de araştırmamız gerekiyor ve yaşam tarzımızı tekrar gözden geçirmemiz gerekiyor. Hastanede kanser taraması yaptığımız pozitron emisyon tomografisi taramalarında menopoz sonrasında üstelik hormon tedavisi de almıyor. Peki bu östrojen nereden geliyor? Meme kendi östrojenini kendi üretir. O kadar mucizevi bir dokudur ki düşünün, vücut sıvılarından bebeği besleyecek bir süt üreten, içine yağ, protein, karbonhidrat koyan bir dokudan bahsediyoruz. Yapılmış çalışmalarda kandaki östrojen düzeyi ile memenin kendi içindeki östrojen düzeyinin çok farklı olduğu kanıtlanmıştır. iki bin yılından iki bin yirmi yılına kadar geçen sürede tüm kanserlerdeki artış oranı yüzde yüz. on milyon kanser hastası varken iki bin yirmide yirmi milyon kanser hastası bildirilmiş. Yani aslında tüm kanserlerde artış var. Bu yaşam tarzı seçimlerimizle çok ilişkili. Evet, biliyoruz. Meme kanseri neden artıyor derseniz de yaşam tarzı tercihlerinin yanında hormonal dengesizlik yer alıyor. Tam da menopozdan öncesi dönemde kadının yumurtlamaları artık aralıklı olmaya başladığı zaman, yani yumurtalığın içindeki yumurta sayısı azaldığı zaman bazı aylarda yumurtlamadığı için progesteron salgılanmıyor. Östrojenin başı boş kalıyor. İşte bu östrojenin çılgınca yüksek olduğu ama progesteronun olmadığı bir dönem var. O dönem böyle yangına körükle gitme dönemi olarak kanıtlanabilir, tanımlanabilir. Bu dönemde eğer kadının altyapısı da uygunsa, peki bu altyapıyı nasıl tanımlayacağız? Bir kere obezite çok önemli. Gece uykusuzluğu, uyku düzensizliği, sirkadiyen ritim bozukluğu, stres yönetim eksikliği, inflamasyon zemini. Tüm bunlar varsa üstüne gelen bu östrojen, yangına körükle giden östrojen orada küçücük bir kıvılcımı başlatıyor. Şimdi bir kadın yüzde seksen seksen beş oranında önlenebilir sebeplerle kanser oluyorsa ben buna çok kızıyorum, çok da üzülüyorum. Hastaların bunu bir kader gibi görmesi belki içlerini rahatlatıyor olabilir ama kanserin sebebini böyle açıklayamayız. Bütün o meme kanseri olan hastalarımda gördüğüm tipik bir böyle bir mizaç profili var. Bir şey olsa da duymazdan gelme, sorunların üzerine gitmeme, duygusal tepkilerini dışarıya yansıtmama, belki o evdeki rolleriyle ilgili olarak çok sorumluluk alma, Bu kadınların çoğunda aslına bakarsanız hayat tarzı da aynı. Sadece şekerli yemek yemedim, glutensiz besleniyorum, spora da gidiyorumla bitmiyor olay. Yani duygusal tepkilerinizi ifade edebiliyor musunuz? Stresinizi yönetebiliyor musunuz? Bunlar çok önemli. Doktor Mustafa Atasoy'un Menopoz Hormon kitabı. Ben tüm kadınlara aslında bu, bu kitabı öneriyorum. Çünkü hayat boyu hormonlarımızdaki değişiklikleri ve hormonlarımızın düzensizliğine neden olan diğer faktörleri o kadar güzel anlatan, halka yönelik yazılmış ama bilimsel verilerle yazılmış bir kitap ki bu kitapta bir vaka anlatılır. Doktor Mine Hanım meme kanseri olmayabilir miydi diye. Doktor Mine Hanım sağlıklı yaşadığını düşünen bir doktor. Kendisi glutensiz besleniyor, basit karbonhidratları almıyor, işlenmiş gıdaları, paketli gıdaları hayatından çıkarmış, spor yapıyor. Vücut kitle indeksi normal sınırlarda. Peki gerçekten meme kanseri olması bir haksızlık değil mi? Kendisi de öyle hissetmiş ama geriye dönüp bakıldığında tam da o menopoz öncesi dönemdeki o östrojenin çılgınca yüksekliğine bağlı belirtileri aslında hep varmış. İşte memede gerginlik, hassasiyet, hatta adet öncesi dönemlerde o gençlikteki gibi adet öncesi sendrom bulguları, kanamaların miktarının artması, pıhtılı pıhtılı kanamaların olması, tüm bunlar baş ağrıları, uykusuzluk, aslında hepsi orada östrojenin fazlalığını bize gösteriyor ve belki de menopoza geçiş döneminde o östrojen dizginlenebilseydi, evet Mine Hanım meme kanseri olmayabilirdi. Tabii önemli olan zemin ama genetik zemini olsun olmasın. O tetikleyici faktör östrojen dominansı olmuş Mine Hanım'da.